Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programında Mümin Suresi 56-60. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. İnnellezîne yücadilûne fî âyâtillâh. Allah'ın ayetleri hakkında mücadele edenler, bi gayri sultanin etâhum, kendilerine gelen herhangi bir delil olmadığı halde mücadele edenler, İn fi sudurihim illa kibrun, onların sadırlarında, gönüllerinde bir kibir vardır. Kendilerini büyük görmek vardır. Ma hum bi baliğih, ve ona ulaşacak da değiller. Kendi gönüllerindeki şeye asla ulaşacak değiller. Yani Allah'ın ayetleriyle mücadele edenler var. Allah'ın ayetleri derken Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, ayetlerin hakikatleri, öte yandan Allah'ın kainattaki yine tekvini ayetleri, bunları görmek istemeyen, bunları dini bir bakışla yorumlamak istemeyen kimseler var. Bunlar niçin böyle bir durumda? Bunların iç dünyalarında bir kibir var. Kendilerini bir şey zannediyorlar. Kendi sistemlerini, felsefi sistem gibi sistemlerini çok büyük görüyorlar. Ve bundan dolayı Allah'ın ayetlerinden kendilerini müstahni addediyorlar. Ve kendilerini kendilerine yeter olarak görüyorlar. Bizim vahye ihtiyacımız yok. Bizim semavi yönlendirmelere ihtiyacımız yok. Biz doğrudan kendi aklımızla, kendi ilmimizle gerekenleri yaparız tarzında düşünüyorlar. Bu ilahi vahiy reddetmektir. İnsanlığın peygamberle gelen mesajı olan ihtiyacını göz ardı etmek anlamına gelir. Çünkü Allahu Teala mesela nasıl ki karıncaların hayatında onlara reis de vermiş, onların önderi oluyor, onun önderliğinde iş yapıyorlar. Arıların hayatında yine arıların da önderi var, onlara rehberlik yapıyor. Elbette bir sınıfta bile başkan varsa sınıf başkanı, insanlık aleminde de bu insanlara yol gösteren, ilahi ayetleri hatırlatan peygamberlerin olması gerekir. Aklen, hikmeten bu böyle. Ama bir kısım insanlar gelmiş, bu gelen insanlar ilahi vahye lüzum olmadığını, aklın yeterli olduğunu söylemişler. Ve aklı vahye bir alternatif gibi görmüşler. Ve hatta vahiy ile gelen bilgiyi bilgi olarak kabul etmemişler. Bunlar bir takım dogmalardır. Bizim dogmalara ihtiyacımız yok. Biz kendi kendimize yeteriz. İşte 19. yüzyılda çıkan mesela Pozitivizm akımı. Pozitivizm akımı, bunlar ilim adamlarını bir nevi peygamber gibi telakki ediyor. Laboratuvar şartlarında ortaya konulan bilimsel gerçekleri ilahi hükümler gibi telakki ediyorlar ve bu manada semavi bir vahye ihtiyaçları olmadığını, akıllarıyla kendi kendilerine yeter olduklarını söylüyorlar. Halbuki bilim ve vahiy birbirinin alternatifi değildir. Allah insanlara vahiy gönderdiği gibi vahiy ile aynı zamanda akıllarını da aydınlatmıştır, aydınlatmaktadır. Ve Kur'an'ı kabul etmek veya daha önceki ilahi vahiyleri kabul etmek aklı devre dışı bırakmak anlamına gelmez. Hem akıl vardır hem de vahiy vardır. Bunların her birinin kendi sahası vardır. Müsbet ilimler dediğimiz fen bilimleri, bu gibi sahalarda elbette aklımızı kullanırız. Ama haram ve helali de vahiy ile öğreniriz. Öldükten sonraki hayatın varlığını vahiy ile öğreniriz. Oralarda durum nasıl olacak? Bunları vahiy aracılığıyla öğrenmeye çalışırız. Bu noktada insanların akılları yeterli değildir. Adeta insanların akılları sönük bir cep feneri gibi. Gecenin karanlığında hafiften önünü aydınlatabilir ama her tarafı aydınlatamaz. Akıl bir derece aydınlatıyor. Bunu inkar edemeyiz ama alemi ezeliyle, ebediyle, dünyasıyla, ahiretiyle, bütün maneviyatıyla aydınlatabilmesi söz konusu değil. Söz gelimi akıl yaratılışı izah edemez. Bu alem nasıl yaratıldı? Nice filozof buna bir çözüm yolu bulmaya çalışmışlar ve gerçekten net bir cevap da bulamamışlardır. Ölümden sonraki hayatı akıl yine aydınlatamaz. Çünkü aklen baktığımızda ölenler toprak olup gidiyorlar, çürüyüp gidiyorlar, kaybolup gidiyorlar. Akla göre sorulacak olsa onlar yok olup gittiler. Ölüm bir yokluk. Artık hayat sadece dünya hayatı, ölenlerin hayatla münasebeti kalmıyor. Görünüşte böyle. Ama burada vahyin nuru devreye giriyor ve vahiy bize bildiriyor ki oralar bir mezaristan değil, geçmiş zaman hayattardır. Hz. Adem'den günümüze kadar ve kıyamete kadar gelmiş geçmiş bütün insanlar hayatta devam etmektedirler. Ölmüş olanlar beden itibariyle öldüler ama ruhları devam ediyor.
Öte yandan şu hayatı yaratan, şu alemi yaratan zat başka bir hayatı da yaratacak ve başka bir alemi, ahiret alemini var edecek. Ve dünyayı yaratan ahireti yaratmaya kadirdir. Bize hayatı bidayeten veren tekrar iade etmeye elbette gücü yeter. İşte Kur'an-ı Kerim hem aklı harekete geçiriyor. Efela yaqilun, efela taqilun. Akıllarını kullanmıyorlar mı? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Efela yetezekkerun. Onlar öğüt almıyorlar mı? Fe'tebiru ya ulul ebsar. Ey basiret sahipleri, ey akıl sahipleri, ibret alın. Bu mealde pek çok ayetler var ve bu ayetler bize aklımızı kullanmanın lüzumunu gösteriyor. Ve şöyle demek mümkün, Kur'an'ın rehberliğinde bir akıl. İnsanın aklı tek başına cüz'idir ama elimizde diyelim bir ayna var. Onu güneşe tuttuğumuzda güneşten geleni yansıtıyor. Biz de aklımızı vahiy güneşine tuttuğumuzda aklımız nurlanacaktır. Yoksa sadece fen bilimleriyle meseleye bakacak olursak o zaman akıl fonksiyonu tam icra edemez ve küçük meselelerde boğulur kalır. Festaiz billah. Ve ayet şöyle devam ediyor. Allah'a sığın. Sen Allah'a sığın. İnnehu huves semiul basir. Şüphesiz o Allah işitendir, görendir. Yani Allah'a sığınmak, Allah'ın ayetlerini inkar edenler var. Ehli imanla mücadeleleri var. Kendilerinin içinde bulundukları pek çok yanlış hal ve hareketler var. Sen bunların durumunu görünce Allah'a sığın. Onlar gibi olmaktan, onların şerrinden Allah'a sığın. Ve sen Allah'a sığındığında Allah seni işitmektedir. Allah seni görmektedir. Dolayısıyla insan ıssız bir yerde diyelim tehlikeli bir durumla karşılaşsa imdat der ama kendisini duyan yoksa imdat demesinin bir anlamı kalmaz. Onun gibi Allah'a dua ettiğinde Allah onu işitmeyecek olsa, Allah onun halini görmeyecek olsa Allah'a dua etmenin, Allah'a sığınmanın da bir anlamı kalmaz. Bu açıdan dua ettiğimizde, Allah'a sığındığımızda, iltica ettiğimizde Allahu Teala'nın bizi işittiğini, halimizi gördüğünü de hatırlamamız gerekir. Bu duamıza daha da kalite katar ve gerçekten çok ciddi, samimi bir şekilde Allah'a yönelmiş oluruz. لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ. Gerçekten de göklerin ve yerin yaratılışı insanların yaratılmasından daha büyük bir olaydır.
وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Lakin insanların çoğu bunu bilmezler. Yani öldükten sonra dirilme meselesinde akıldan uzak görürler. Ve diyelim eline bir kemiği alır, ufalar, bunları kim diriltecek diye adeta Allah'a meydan okur. Halbuki Allahu Teala o kemiği diriltmekten çok daha büyük şeyleri yapmaktadır. Gökleri ve yeri yaratması bunun gerçekten en güzel örneklerinden birisidir. Bir kimse diyelim ki güzel yazı yazıyor, yazdığını görüyoruz. Acaba yazabilir mi demeyiz. Çünkü yazdığını görmekteyiz. Ama görmemiş olsak tereddüdümüz olabilir. Acaba yazar mı yoksa yazamaz mı? Allahu Teala zaten yaratmış. Bizi yaratmış, alemi yaratmış. Göklerin ve yerin yaratılışı bize göre çok daha büyük şeyler. Bunları yapan Allah'a insanı tekrar yaratabilir mi? Ahireti getirebilir mi? Denilmez, denilmemesi gerekir. Ve mâ yestevil a'mâ vel basir. Kör ile gören bir değildir. Vellezîne âmenû ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenler velel müsî ve kötü işler yapanlar da bir değildir. Yani ehli iman gören kimse gibi, kafir olanlar ise manen kör durumda. Nasıl ki görenle görmeyen bir değildir. Şu anda gören insanlar renkleri muhteşem bir şekilde görüyorlar. Ama ama olan birisi aleme baktığında renk görmüyor. Her ikisi de aynı dünyada ama birisi renkler alemine tamamen kapalı. İşte ehli iman olan bir kimse, kafir olan bir kimseye göre başka bir gözü açık. Bu açıdan bakıldığında iman bir hissi sadis, altıncı bir duyu gibi ve mümin olan bir kimse, kafir olan kimsenin görmediğini görüyor. Bu açıdan gören ile görmeyen bir değildir. Ehli iman olanlarla kafir olanlar da elbette bir değildir. Akıbetleri de bir olmayacaktır. Galilen mâ tetezekkerûn, siz ne de çok az tezekkür ediyorsunuz. Yani bunlara bakıp da ibret almanız gerekir, nasihat almanız gerekir ama alamıyorsunuz. İnne saate leâtiyetun, şüphesiz ki kıyamet saati, kıyamet gelecektir. La raybe fiha, ve bunda asla şüphe yoktur.
Gecenin karanlığında gündüzün gelmesi. İşte gecenin karanlığı var ama ilerisi içinde gündüzün geleceği söyleniyor. Gelir mi? Gelir ve geliyor. Yıllardır yaşadığımız süre içinde devamlı bunu gördük. Kışın soğuğunda diyelim yazdan söz ediliyor. Gelir mi? Gelir. Çünkü defalarca bunun numunelerini gördük. İşte geceden sonra gündüzün gelmesi, kıştan sonra baharın ve yazın gelmesi katiyetinde şu dünya hayatından sonra da ahiret hayatı gelecektir. Ve bu noktada la raybe fihe, asla bir şüphe yoktur. Kıyametin gelmesi pek çok insanın şüpheyle baktığı bir meseledir. Ama nefsül emirde, realitede bunun meydana gelmesinde asla bir şüphe yoktur. Dünyayı yaratan ahireti de yaratabilir. Dünü getiren yarını da getirebilir. Onun gibi bizleri yoktan var eden tekrar diriltmeye, tekrar hayat vermeye elbette kadirdir. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Lakin insanların ekserisi iman etmezler. Ve gâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Rabbiniz şöyle dedi: bana dua edin, size icabet edeyim. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Bana ibadetimden kibirlenenler, kibirlenip de ibadet etmeyenler, seyedhulûne cehenneme dâhirin, hor, zelil bir şekilde son derece zillet içerisinde cehenneme dahil olacaklardır. Değerli izleyenlerim, burada Allahu Teala duayı bize bir ibadet olarak emrediyor. Rabbiniz buyurdu ki dua ediniz, size icabet edeyim. Dua bir emri ilahi bu durumda ve dua etmek insanın bir vazifesi, bir görevi. Dua kalbin Allah ile konuşması, ruhun Allah'a yükselmesi. İnsan şu kainat çölünde pek çok ihtiyaçları var ve pek çok da düşmanları var. Bütün bunları, bu ihtiyaçları kendi başına karşılaması söz konusu değil ve bu düşmanlarına karşı koyabilmesi yine mümkün değil. Bu durumda kulluğun, Allah'a abd olmanın sırlarından birisi ortaya çıkıyor. O da nedir? Dua etmek. Ve Allahu Teala duaya cevap vereceğini de bildiriyor. Bana dua edin, size cevap vereyim. Tabi ayet-i kerime sadece meal olarak düşünüldüğünde pek çok kişi şöyle zannedebilir. Biz dua ederiz, Allah da duamızı duyar, hemen gereğini yapar ve duamız kabul olur. O anlamda değil.
Bu konuda şöyle misal verilir. Mesela bir çocuk doktora gitse, hastalığı için bir tane ilaç istese, şu ilacı ver bana dese, eczacı onun durumuna bakar. Onun durumu o ilaca uygunsa aynen verir ama uygun değilse başka bir ilaç verir veya ilaca ihtiyacı yoksa hiç ilaç vermeyebilir. Bütün bu durumlarda elbette o eczacı o çocuğun dediğini yerine getirmiş olur. Yani onun talebini nazara almış olur ama hikmetle muamele eder ve ne gerekiyorsa ona göre cevabı vermiş olur. Öte yandan Allahu Teala'nın duamıza icabet etmesi aynen kabul etmesi demek değildir. Mesela biz bir üst makama dilekçe verdiğimizde dilekçemiz kabul olur. Ama dilekçemizin kabul edilmesi isteklerimizin kabul edilmesi anlamına gelmez. Ve neticede dilekçemize red cevabı gelmişse bu yine bir cevaptır. Dolayısıyla Allahu Teala hikmetle muamele eder. Bazen bizim istediğimizi aynen verir, aynen istediklerimiz yerine gelir. Bazen daha farklı şekilde meydana gelir. Bazen de öyle olur ki şu dünyada bize bunun verilmesi uygun değildir. Diğer alem için duamız kabul edilebilir. Olur ki insan şu dünyada bir takım yüksek makamlar ister ama nasip olmayabilir kendisine. İstikametle hayatını devam ettirmişse Allah ona diğer alemde öyle yüksek makamlar verir ki hayalinden bile o kimsenin geçmeyen yüksek makamlar kendisine nasip olur. Veyahut dünyada diyelim içinde durabileceği bir ev ister, kiradan kurtulacağı bir ev ama hayatı kira içinde geçebilir. Allahu Teala diğer alemde ona köşkler, saraylar nasip eder. Öte yandan Hazreti Meryem'in annesi Cenab-ı Hak'tan bir erkek evlat istemişti. Ama Allahu Teala çok vasıfları olan, Kur'an'da da kendisinden bahsedilen Hazreti Meryem'i ona verdi. Görünüşte isteği yerine getirilmedi. O erkek evlat istiyordu, kız çocuğu verildi. Ama gerçekten dünya tarihinde gelmiş geçmiş en kayda değer insanlardan birisinin annesi oldu. Hazreti Meryem gibi bir peygamber anası olacak, Kur'an'da kendisinden bahsedilecek bir kız çocuğuna sahip oldu. Demek ki dua bir vazifedir, bir ubudiyet vazifesi. Biz bu duayı yapmakla mükellefiz. Ama bir kısım insanlar Allah'a ibadetten tekebbür ediyorlar. Ve ibadet etmek, onun huzurunda el pençe divan durmak, ellerini açıp arz-ı hacette bulunmak kendilerine ağır geliyor. İşte böyle olan kimseler için hor, zelil bir şekilde ateşe atılmak var. Cenab-ı Hak bizleri cennet ehli olan bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.